Mermer granit alanında faaliyetlerini göstermiş olan işletme yetkilimiz Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Tanıyalım sizleri biraz. Kimdir Mustafa Bey?
Mustafa Akça, 1955 doğumlu. Hisar köyünden Acıpayam'a yerleşmiş. Askerlikten sonra mermercilik yapmaya devam eden Mustafa Akça
Ne kadar zamandır peki bu sektörde Mustafa Akça?
aşağı yukarı amatör olarak 40 yıl, profesyonel olarak 35 yıldır bu işi sürdürüyoruz.
Çok güzel. Peki bu
Ağırlıklı olarak kapı, pencere, mutfak mezmerleri, pencere denizlikleri, mezar işleri de ağırlığımız olan işlerdendir. Çok büyütmeyi de düşünmüyorum. Bu kalitede devam etmek istiyorum. Çünkü işi dağıtıp da sözü yerine getirememek fevkalade esnafın aleyhine işleyen bir durum.